Arkadaşlar herkese salam. Sahra <laughs> da oradan geldi. Bir. Konuşiva. Burada Zehra'nın karşınızdasınız. Ee, bu da Melek'tir. Tanış olun. Ee, dostlar, ee, Melek ile Zehra e, bugün şey oldular. Melek. Melek. Sen bir defa demiştim ki e, tanışmak istemiyorum ama gördün ne şey kadar dost oldunuz Tanış olduğunca çoktan meleğine Her düz çoktan meleğine dost oldular Hala olsun onlara <laughs> Dursa deyirsiniz ki sen Nilay bacı diyenler, e, hayatın giriş yerde Oradayım Kentimiz balkon kimidir? balaca ortağı var genelde Zahra... şey <laughs> de. Oradayım. Zehra. Zehra'nın bebesinin önünde tanış olun. Zehra nene abi göster. Ya burada ben tanışlarım da izleyir videomu. Onlar da buradan salam gönderirim. Gösterebilmem sen mi? Sen orada değil mi? Orada değil mi? Baba da Ay. Yes. Işte. Bravo. Ben laşetim, sınıf biraz buradan çıkayım. Gelin size sorular sorayım. <laughs> Zara. Bir. Tapmaca diyorum size. Ee, Tapacağım. Tüylüdür. Tapacağım tüylüdür. Sıçan değil. kesmiş. Uzundur. düz bucak değil. Ne olabilir? Ne Zehra. Orada suyu çip bitirirsen. Yavaş yavaş. <laughs> Ne, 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 ne. Şimdi buradan da size. Şimdi dostlar, başka dostumuza da zar vurduk. O da mersif olmasındır. İsa da zar, İsa İsa zar. Buradan da size salam gönderen. Telefonu götürmüyor. Ona göre ona buradan salam gönderiyorum. Buradan hamurda bakabilir. Ona göre de o burdan ona salam gönderiyorum. Bir de ben okuduğum aşkın olayın mahnısınız. O çok sevilmiş. Ben de hacı olacağım. Bu burada İşi işi de burada. Sen akabarım var. Ya da meleği sen değil mi? İsa var ya. Sizin yoldaşımız. O ben kanalımı tanıyor. Ama ne yolda bir diye. Teyzem zeyvursun. Ben de bu zengeliyim de. Sen işe İsa... Neyse yığmışım. Ha. Melikte geldi. Ay. Tez götürdü abim. Dostlar bir dakika gezeyim. Dostlar reklam başlıyor. Biz ee, videomuzu böldüm. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bir de bir de ben TikTok kanallarıma bakmayı unutmayın. Onda reklam bitsin. Ha, şimdi dostlar reklam bitti. Şimdi ne yemek zamanı? içeri? girerek bir kaşığı su geliriz sizlerle de onu da içeride görselik benim dostlar bugünkü videomuz bu kadar olsun 4 4 dakika video çektik 43 saniye işte videomuz oldu sağ olun